Hazreti Ömer'i okuyorum radıyallahu anh. Hazreti Ömer radıyallahu teala halife. Tabi harpler var, harpler oluyor. Herkesin ganimet esiri olan kişiler var. Bunları bir zaman sonra aile ferdi yapıyorlar. Hazreti Ömer Efendimizin bir adeti var. Çok güzel bir adeti. Mescide geliyor, bakıyor ki evinde köle olarak yaşayanlar namaz kılıyorlar camide, mescitte. Hemen gidiyor omuzuna ilişiyor, hürsün, hürsün, azat. Daha camiden hürsün diyor. Tabi harp kimle olur? Harp gayrimüslimlerle de. Gelen esirler de gayrimüslim. Hazreti Ömer ne yapıyor? Köleleri, esirleri, kendisine Taksim'de düşen köleleri, değil mi? Camide ne yapıyor? Hür. Hürsün diyor. Kayıtsız şartsız affedildim, bağışlandım, serbest bıraktım seni. Bu sefer gayrimüslim esirler ne yapıyorlar? Hazreti Ömer bizi de hür yapsın diye camide gelip namaz kılıyorlar. Öyle gözüküyorlar. Birisi dayanamıyor Hazreti Ömer'e, diyor ki ya Emir el Müminin, bu adamlar hala gayrimüslim. Seni kandırmak için böyle yapıyorlar. Bunlar Müslüman olmadılar, olmayacaklar da. Seni aldatıyorlar, seni kandırıyorlar diyor. Hazreti Ömer Efendimiz bir dönüyor, biliyorum. <laughs> Allah de, biliyorum diyor. Beni Allah ile kandırıyorlar ya. O benim hoşuma gidiyor diyor. Ben de kanmış gözüküyorum. Ya. Allah ile kandırıyorlar. Allah ile kandırılmak. Ses çıkartmayın, siz de bir şey söylemeyin diyor. İnandığım değerler uğruna her şeyi feda ederim aşkı bu. Allah de.